Futbol oyunu oynuyoruz. Yanlışlıkla silmişim, bir daha oynuyoruz, 3-0'dı. En son. İlk yarı devresi bitmişti. İkinci yarı devresindeyiz. Haydi. Seç dışında herkes ağlasın. Seç seviyorum. Daha birsiniz. Durun, şimdi ağlatacağım. 4-1 yapacağım durumu. Şimdi ağlatmaya başlamam lazım. Tabii kaleci onu tutarsa ya da biz tutarsak. Hadi. Demiştim, ne oldu? Ne yapacaksınız? Yerdeyim hem. Gol yok. Ya hoca faul yapıyorlar. Hemen hiçbir şeye bakmıyor. Neyse ki karşısının sarı kartı var. Dur inşallah. Değil mi? Hile var. 3-1 olsa 4-3 olsa da yener. Ay. Oliveira. Çok üzülüyorum. Tamam. Tamam. Hiç üzüntü yapmayacağım. Çünkü o görecek gününü. Ben çünkü buradayım. Ben atıyordum. Daha 3-2. Yani hiç üzülmeyeceğiz. Ancak 3-2. Seç orada. Seç gitsin, herkes ağlak.
Oliveira işte. Bu kadar. Kanka bir tane daha atarız. Ağlaksınız. Ağlaksınız. Ağlaklar. De bir değişiklik istiyorum. Şu kaleci bak çok gol yedi vallahi. Angel Gomez. Oldu mu lan kaleci? Kaleci mi Gomez? Ananı. Daha gol yemesin diye yaptım bunu. Tabii forvete koyduğum için. İşte bu Gomez. Kendine bıraktı Gomez. Şimdi pasını verdi, kendine bıraktı ilk. Sonra pas. Çok güzeldi lan. Ama adam yere yayıldı benim. Yes, boş kale. Boş kaleye 5-2 yaptım. Kale bomboştu lan. Kale vallahi bomboştu. Bak şuna. Kale boş. Kale boş.
Hayır. Neyse ki yeniyoruz. Atsan da hiçbir faydası yok. Kanka. Senin 3 tane atman lazım beni geç için. Oo. Ziyech. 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 Bir pas. Sonucu hiçbir şey yok. Hakim Ziyech kaldı top. Ziyech. Ziyech şurada. Gomez. Gomez. Uzak mesafe. Haydi dayanın. Dayanın. 5-2. Kale boşken 5-2 yaptık. Ve gol! 5-2. 5-2 ya. İşte sizin için dayandık, durduk. Ziyech dışında herkes çok kötüydü. Ziyech bence en iyisi oldu. Bence paraya daha çok hak ediyorum hadi. Ama hadi. Dediğin gibi olsun. Nasıl ya? Şimdi Icardi. Bir daha yaparız. Aynısı diyor. Biz böyle para kasarız valla.